Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle kedilerimle ilgileneceğim. Sarıya bir tane sosis verdim değil mi? Evet diyor, bakın evet geldi. Dedi. Şimdi Pişik'e soralım. Pişik, sana bir tane sosis verdim değil mi? Asla soruyu cevaplamadan kaçtı. Biraz yavru da ondan. Pişik, sana sosis, sana iki tane sosis verdim mi? Bakın gördünüz mü? Evet diyor Pişik bile. Videoya, kanala bir şey demek istiyor musun? İstiyor musun demek ki? Tamam. Gel o zaman de. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın benim için e, bana abone olanlar bir sürü şeyler gönderiyorlar. Eğer abone olursanız şey oluyor. Bakın bana oyuncaklar geliyor. Bakın oyuncaklarımdan birazcık. Kapının önünde de minderim var. Bunu asla unutmayın hele. Ve abone olanlar için buradan hepinize öpücük gönderiyorum. Görüşürüz. Şimdi Sarı'ya bağlanıyoruz. Sarı. Sarı. Bir arkadaşlara bir şey demek istiyor musun? İstiyor musun? Evet istiyorum. Bu kanal mükemmel. Bazı videoları tam çekemese de çok uğraşıyoruz. Allah rızası için kanalımıza abone olun ve görüşürüz. Bay bay. Hadi bir çakalım bir beşlik.